Take. Heh, ita şoğlina ben. Bina tabi. Bina tabi turum kaşi va çik çik be ma bezo. Tam profesör.
Tamam profesör.
Heh. Qeyna pişer bezon keyin derin.
Bu siyah.
Ha. Şerefsiz. Hoşça
Hangisi? Keçi.
He.
O keçiyi kesmeyin, az zayıftır.
Zayıf.
He.
Kaçta?
O bir de e, et, keçinin eti yağlıdır. Bu keçi keçi
Yağlı ne ne? Kimden o bin baba? Ne?
o bu, aa o değil. Bak o, dur bekle, kafasını kaldırsın.
He. Yavaş kaçka?
Bugün kimin?
Kuma verdi.
Şeydir Şahin.
Şahin?
Yok Şahin değildir o. Dereye gitseler çık çıkamıyorlar ha, su hızlıdır.
Ne için derani?
Bak git karşıya geçiyorlar.
Ya ne işin? Kaçma bici. Tam bes. Kaçka zerdo?
He.
Baba kaçka ben vaşira buri.
He seni de gidecektim.
Kaçka?
He.
Ha.
Bak dereden gitse su götür. Aa, su götüremez. Azmış ya.
Ne ya?
O zaman bak oraya kadar geliyordu ha.
Ha ha.
Bu taşların oraya kadar.
Aviyata. Aviyata ita.
Yağmur yağmıyor diye.
Ee, bes hadi
Bir, iki, üç, dört, beş, dolu. On yedi tane. Bu bugün.